Merhaba arkadaşlar, ben Stain. Age of Empires Mobile'ın yeni bir göç videosundan sizlere merhabalar. Artık nihayet ben de yirmi ikiden yirmi yediye göç ediyorum. Başvurumu yaptım. Başvurum kabul edildi. Şöyle göstereyim size. yirmi yediye artık başvurumuz kabul edildiği için göç edebiliriz. Şimdi sizlerle göç biletimizi alalım. Fakat şöyle bir durumdan da ekstrasına bahsedeyim. Bir yere başvuru yaptıysanız ve o başvuru onaylandıysa sekiz saatiniz var. sekiz saat içerisinde tekrardan göç etmeniz gerekiyor. Şimdi sizlerle benim yirmi tane göç biletine ihtiyacım var. yirmi tane göç biletini hemen şuradan satın alalım. Geldik önce beş bin imparatorluk parasına iki tane alabiliyoruz. beş bine iki tane aldık. Daha sonrasında ee, şöyle şuradan kırk altı liraya birer tane alabiliyorsunuz. Bir de burada üçlülerden alabiliyorsunuz. yüz otuz dörde mesela üçlü aldım. Bir daha. Bir daha. En azından düzeltmişler. Eskiden yirmili yirmili şey yapıyorlardı. Bir tane daha alalım hocam. Şimdi kaç kaldı? on sekiz. İki tane daha aldığım zaman niye çıkıyorsam geri? Olayımız çözülmüş oluyor hocam. Evet. üç tane zaten ücretsiz verilmişti. İmparatorluk listesi göç et diyoruz. Yukarıdaki kaynaklar, cartlar, curtlar diyor. Hepsi diyor. Gidecek diyor. Onayla dedik. Ve şurada artık göçümüzü yapmış bulunduk hocam. Evet, oyunu yeniden başlatıyor. Göçü entegre etmek için. Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın. Yüklensin, ben şey yapayım. Devam ettireyim. Evet, göç başarılı diyor. Onayladık. Artık yirmi yediye geldik hocam. Bir kuşbaşı bir yirmi ikiye bakalım. Hava durumu gayet güneşli, sakin. Ve ekstrasını göç ettiğim için şurada kalkan veriyor ücretsiz şekilde. İki seferlerin sunucular aşağısında orijinal sunucuların giriş hediyesi olarak. Giriş hediyesi olarak evet arkadaşlar. otuz dakika verildi. Şurada diyor ki iki sefer bunlar bizim orada eski sunucumuzda almadığımız bazı paketler bize otomatik olarak geldi. Zaten açıklamada söylüyordu bunu. Onları da almış olduk. Şimdi artık geldik ittifakımıza. Başvuru yapacağız. Şimdi ittifakımıza bir girelim. Gerçi unuttuk. on iki saatimiz var. on iki saat sonra bir ittifaka başvurabileceğiz. Şimdilik öyle sokaklarda bir chat yapalım hocam, bir rahatsız edelim. Aa, birileri daha gelmiş hocam. Welcome falan diyorlar. Selamun aleyküm.
Bu arada e, yirmi ikiye gelmek için yazan arkadaşlar varmış. Abi dedim sakın. Ben dedim kaçıyorum. Sakın gelmeyin. Şimdi göçümüzü yaptık. Bakalım bunlar neredeler hocam? Hemen oraya gidelim, bir rahatsızlık verelim. Bunların savaşı yirmi yedi ile dokuzun savaşını sunduğumuz için hocam bir ara artık ittifaklarda hakimim yani. Kim nedir, ne kadar güçlü, ne kadar şey değil, neler yapabiliyor. Onları görebiliyoruz. Şimdi daha detaylı bilgi ya zaten beraber göçümüzü yaptık. Böyle ay yıldızlar var. O bir. Etrafı çevrelemişler. Bir de K V K var bu hafta. Bir de K V K'ya katılacağız. Evet, genel manada hocam bir paket iki yüz yirmi beş, yani bir tane göç bileti iki yüz yirmi beş liraydı. E, fiyatlar bayağı indirilmiş. Efsanevi şekilde. Hani kırk altı liraya düşmüş hocam. Bence iyi. Eskiden iki yüz yirmi beş liraydı. Şimdi üç tanesini yüz otuz dörde alabiliyoruz. Eskiden iki tanesini dört yüz elli civarına alabiliyorduk ikili olduğu zaman. Sonrasında bir de şöyle bir e, Ali Cengiz oyunu yapıyorlardı. üç tane beş tane aldığın zaman onlu paket çıkıyordu bu sefer karşına. Belki iki tane lazım sana. O onluyu zorla sana aldırıyordu. Onluyu aldıktan sonra sana yirmili paket sunuyordu. Zorla yirmiliyi alman gerekiyordu. Bakın şu an burada bir, üç, on, elli. Bunları yeni gördük bu arada. Biz üçlü üçlü aldık ama ee, siz buradan alın hocam. Ben gitmişim. Ben şimdi zarar mı ettim? Ben zarar etmişim hocam. Beta'da bunlar <laughs> Beta'da bunlar yoktu hocam. Yani beta'da bir kere veriyorlardı. Ben de yine bu paketten sadece var zannettik. Şimdi üç, altı, dokuz. Hadi yüz elli, dört yüz elli yapar dokuz tanesi. Ha yok yok, zararda değilmişiz. Tamam hocam, bir an şey oldu. Fark etmiyormuş. Bileti şey etmişler zaten, entegre etmişler. Ee, o şekilde yapabilirsiniz. Bakın on tane alırsanız dört yüz kırk altı. Tamam ya bir çok minimum bir kar oluyor. Çok önemli değil. Bu şekilde alımlarınızı yapabilirsiniz. Ee, bir de VioraGame soranlar var. Yeni arayüzü değişti. Şimdi size arayüzüyle ilgili satın alımı nasıl yapacağınız, sitenin komple tasarımı da değiştiği için onu göstereyim hocam. O şekilde de aşağıda açıklama bölümüne de kod bırakacağım. O koddan da ekstrasını satın alım yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber VioraGame'in yeni tasarımında nasıl satın alım yapabileceğinizi göstereyim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi VioraGame en başta Age of Empires Mobile bölümü var. Age of Empires Mobile bölümünde zaten otomatikman Age of Empires Mobile doğru parası çıkıyor. Yani çıkmasa da siz buraya tıklayın. Ee, eskiden de yirmi iki. Hocam artık yirmi yedi. Şurada diyelim ki geldiniz bin yedi yüz bir liralık dört bin dokuz yüz doksan dokuzluk şeyi aldınız. Burada hemen al diyebilirsiniz. Hemen al dedikten sonra hocam bak burada sunucunuz, I D'niz ve sunucunuzu buraya yazıyorsunuz. Sonra hemen al dedikten sonra direkt hocam burada cüzdanın bölümünden ya da kredi kartı bölümünden satın alımı gerçekleştirebilirsiniz.
Şimdi hocam Age of Empires Mobile baktı. Dedi ki bunu kimse satın almayacak çünkü çok pahalı yaptık. Evet, çok pahalıydı. Hatta göçten vazgeçme isteyen ve vazgeçen çok insan vardı. E, beta'ya da fazlalık olan, yani mesela beta yirmi beş iki yüz yirmi beş tane aldı ya bir tanesini. Bizim de hani bir tane beta hesabını K beşe göç ettirmiştik. Krallık beşe. Oradan fazlalığı imparatorluk parası olarak iade ettiler. Yani yine onu imparatorluk parasını yine oyun içinde kullanacaklar. Fark etmiyor yani, her türlü parayı almış oldu zaten. Belki adam yatırmak istemiyordu o kadar. Neyse, sonuçta iade ettiler. Burada da insanlar çok az, atıyorum yüz kişide seksen kişi göç edecekse on kişi, on beş kişi ya da yirmi kişi göç etmek istiyordu, edecekti. Ama şu anda artık fiyatı düşürdükleri için sürümden de kazanacaklar. Sanki paket satıyor, elinde bir malzeme mi veriyor? Yok hocam, direkt oyunun e, hayali bir paketi satılıyor burada. O yüzden sürümden kazanacaklar. Adamlar yine bence akıllılık etti. E, artık işte yüz kişiden sekseni yetmişi göç edecek. Yine dediğim gibi yirmi ikiye göç etmek için yazanlar olmuş. Cevap verdim hepsine ama bence hocam yani siz bilirsiniz. Ben yirmi ikiden ayrıldım gördüğünüz gibi. yirmi ikiye çok gidilmesini tavsiye etmiyorum. Orada da arkadaşlara, yirmi ikide kalan arkadaşlara da e, hepsine selam olsun hocam. Hepsiyle işte iyi kötü zamanlar geçirdik. altı yedi ay, sekiz ay belki bir dönemimiz geçti. Artık yeni yirmi yedi ile beraber devam edeceğiz. Bu haftaki K V K'mıza da yirmi yedi ile beraber katılacağız inşallah. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.